Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne deniyoruz? Silah. Boncuk atan bir silahımızı evde denemeyin ve birbirinize sıkmayın. Öncelikle burada bir düğmesi var, tanıtalım. Buraya basınca şarjör düşüyor. Bakın şimdi. Basacağım. Düştü. Sonra bunu çekiyorsunuz ve atıyorsunuz. Ama şu an içinde yok. Dolu deneyeceğim. Bakın bu arada boncuk burada takıyorum. Gösterdiğim gibi çekip atacağım şimdi. 3, 2, 1. Bu arada lütfen sekmeyen bir yere götürün. Bana sekmedi oradan ama mutfağa gitti. Şimdi de boncuğun gittiğini ispatlamak için bir yöntem. Hemen bir boncuk daha aldım. Taktım. Bakın çıktı. Ama bazen içinde kalabiliyor. Eğer kalırsa birkaç kere böyle yapınca çıkıyor. Herkese bay bay. Bu kadardı.